Minişler Brawl Stars bölüm üç. İyi seyirler.
İyi seyirler. Bella abla gitti. Ben de burada uzanayım, siz yapın.
Şuna bak ya.
Sessiz ol bak şimdi yapacağım. Allah! <laughs> Oy.
<laughs> Siz hiçbir şey yapmayın, tamam mı? Siz hiçbir şey yapmayın, tamam mı? Her şeyi ben hazırlarım, tamam mı?
Ay ben Spike, Spike.
Colette, sen doğum gününden gitmiştin en son. Colette.
Efendim, Spike gelmiş.
Sen en son gitmiştin.
Ben Spike alıp gidiyorum. Günlüğümü dalıyorum.
<laughs> Deli.
Ya yazık, belki yardım istiyordu Spike.
Belki.
Ay keşke günlüğüne baksaydık ne vardır ne yoktu.
Bilmiyoruz ki. Edgar, sen niye yerde yatıyorsun? Çimlerin tadı çok mu güzel?
Evet. İşte size böyle bir şey getirdim.
Neyse, yere piknik de yaparız. Siz zaten beni boş boş izleyin, tamam mı?
Bir saniye. Deli misin? Şöyle yap. Dur bir, dur bir.
Ee, masa, masa çok küçük bir yiyeceğim.
Bir boyut kestiririm. Birazdan gelir o. Dıskı dıskı. Dıskı dıskıya başlarım kanka. Getirdim. Ya. Bal var mı bal?
Ay yok var canım. Doğum gününde bal vardı zaten.
Evet olur.
Birisi bana yardım edebilir mi? Bari Em sen yardım et kanka. Em şu an yere gömülmüş olarak bizi izliyor.
Ee, kusura bakma kanka.
Hadi düzenleyelim.
Ben bir e, biraz daha eşya getireceğim.
Getirme getirme, yeter bu kadar Gabra.
Bir saniye. Tek bir tane meyve suyu ve bir şey eksik. Getirdim.
Hadi geliyorlar. Geliyorlar, Leon karşılar inşallah.
Hı hı. Arkadaşlar siz de sürpriz olun, tamam mı?
<clears throat> Nitacığım kalk hadi babacığım. Hadi Nita. Nita.
Nita'nın sesi geliyor. Uslu durun.
Nitacığım arkana dön. <clears throat> Hız. Geliyoruz çocuklar. Nita bakma. El bir otur. <clears throat> Nitacığım azıcık daha öne gel.
Nita'nın yeri.
Ya Leon'un yanına geç bari.
Ben de şu.
Tamam sen tepede dur.
<clears throat> Nitacığım önünü dön. Üç, iki, bir. Şarkı.
İyi ki doğdun Nita. İyi ki doğdun Nita. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Pasta alamadılar ama yine de güzel bir yaşın oldu. Ama bir tane bile mum üflemeden diğer yaşa geçilmez.
Bence de.
Üfle bakalım Nitacığım şunu. Eh. Üfle.
Bir, iki, üç.
Aferin Nita.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki,
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Nita.
İyi ki doğdun Nitacığım.
İki yaşına girdi.
Bir saniye, Nita'ya bir şey ayırmıştım.
Gelir bunlar.
Geliyorum. Nita al bakalım kardeşim.
Hem. Hem. Yam yam.
Ya geç kaldım.
Maalesef Penny'cim.
Şöyle geçeyim. Pardon. Ben de şurada durayım.
Evet, herkes yemeğini yesin bakalım. Yam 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 yam.
Bari biraz yavaş olsaydınız.
Yam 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 yam.
Kardeşim şunu götüreyim.
Yedik hepsini.
Ayol geç mi kaldı?
Çok çok.
Geç mi kaldı?
Biz doğum gününü kutladık. Nita pastayı, mumunu üfledi, yemekleri yedik bile.
Leon'a bir tane şeker getirmiştim. <gasps> Şeker mi? Çok bayılırım.
Hadi gidiyoruz. Ne oldu Spike?
Parti istiyor. Parti mı yapsak? Bence de baba, parti yapalım.
Ah, tamam çocuklar.
Dıskı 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 dıskı.
Aradan bir saat falan geçince.
Ah, çok do doymadım da. Kemiklerim yok, ben bir şey yemem.
Hadi çocuklar hepinize evinize ben.
Dur dur, Nit, Nita'nın hediyelerini getireyim ben.
Çocuklar ben de size yedi milyon tane hediye aldım.
Bu Nita'ya hediyem. Nitacığım.
Çocuklar hepinize hediye var. Hadi herkes dizilsin. Evet Nitacığım, önce sen dileğini dile. Ehem.
O hareket ediyor. Ay, o hareket ediyor muydu?
Abimin çok şeteyi olsun.
Ya abicim çok teşekkürler.
Yavrum başka bir şey dilemeyecek miydin? Hayır.
Ya çok teşekkürler.
Bir şey değil abicim. Az önce konuştu mu?
Bu arada ben Evet.
Evet.
Bu arada Spike e, senin konuştuğunu sandım. Brock konuşuyormuş. <laughs>
Hı. Şimdi herkes yerine otursun. Herkese aldığım güzel hediyeleri vereceğim.
Ee, çıkar mısın?
Ya!
Bak partiden seni kovarım.
Kovamaz.
<clears throat>
<clears throat> Oğlum. <clears throat>
Baba.
Oğlum.
<clears throat> Baba.
Kimseyi kovmak yok. Oğlum durun, getiriyorum ben hediyelerinizi.
Ay gıcık.
Önce Nita'ya al. Yok. Önce Burak'a aldığım güzel.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Heh.
Az önce oğlun sizi gıcık dedi.
Sağ ol diyeceğim. Ben onu evire çevire bir döverim. Neyse boş verin siz onu. Önce sustunuz mu? Önce Burak'a aldım. Güzel havai fişekleri vermek istiyorum.
Yemin ederim.
Buyur.
<laughs>
Nita'ya aldığım iki oyuncağı vereceğim. Bu da Shelly'nin ayna.
Bana yok mu?
Verecek, sana da verecek. Leon'cum gıcıklık yaptın ama sana para.
Ne? Bari şeker alsaydın.
Ş- parayla şeker alsana. Akılsız.
<gasps> Ay ne oldu?
Poco burada mı? Heh, burada. Bak sana gitar aldık. Farklı bir gitar. Sal sal. Yes yes. <laughs>
Havai fişek mi atsam?
Hayır sakın.
Tamam.
Sen atmayı biliyorsun. Spike gelir misin? Gel. Ayıp olmasın ama sana da bunu aldım.
Spike.
<clears throat> Edgar. Neredesin?
Buradayım abicim.
Buyur.
<gasps> Yemin ederim. Ben burada bir şey atarım bile.
Bibi gel. Bibi gel.
Ben mi?
Bibi. Bibi dedim.
Ha, ay, karıştı. Sopa mı? Çok teşekkürler. Muah, muah.
Herkesi döveceğim. <laughs> Merhaba.
Ama Nita hariç değil mi?
Evet. Ah durun.
Bana yok mu?
Leon gel. Yeni tablet aldım. Nitacığım bu da senin. Ems hadi çok heyecanlandım. Bak sana spreyle.
Nita.
Bak sana spreyle cüzdan aldım.
Ay çok teşekkürler.
Max bak enerji içeceği. Leon oyunların için sana kalkan aldım.
Artık teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Poco. Ay Poco demişim. Piper şemsiye. Bu da senin Amber. Bunları da dağıtırsınız aranızda artık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenenler abone olmayı ve like atmayı unutmasın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.